Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir etkinlik maç videosuyla daha karşınızdayım. Ana hesabımızdayız. Meksika kulüpleri temalı etkinlik maçımızdayız. Girelim hemen. Club Amerika'yı seçiyorum arkadaşlar. Gir diyelim. Bir oyun planı desin. Kiralık oyuncuları verdi. Bir oyun planı diyelim. Böyle bir düzenleyelim oyuncularımızı. Normalde bizim daha fazla öne çıkan futbolcularımız var ama niye almamışlar oyuna? Evet, gel oğlum Şakir. Bakıyorum başka var mı? Bu kaç yıldız? 4 yıldız. Bu 95'e kadar mı çıkıyordu? Yoksa 94'e kadar çıkıyordu herhalde. Evet, 92'den 94 aynı. Bakayım başka. 3 yıldız mı? Bu da 4 yıldız. Bunları güçlendirmeye gerek yok. Burada da var. Bu da 3 yıldız. Şöyle yapsak takım otomatik seç. İstatistiğe göre olmaz. İstatistiğe göre dersek etkinliğe göre dediğimizde aynı. Tamam, değişiklik yok diyelim. Şöyle yapalım. Gel bakalım oğlum sen. Sen santrafor oynayamıyor musun lan? Şakir. Sen oynayabiliyor musun? Tamam. 95, 95, 95. Burada da 95 var. Hepsi 95 olsun arkadaşlar. Bu 94 oluyor. Club America, Club America, Club America, Club America oldu ilerisi. Çok güzel. Bu sağ beke bir çözüm bulamıyor muyuz? Oo, bu arkadaşın. Tamam. Gayet de güzel. Hemen maça git diyelim arkadaşlar. Bir sağ bekimiz kötü. Onu da aslında alabilir miyiz? Neyse, maça git diyelim arkadaşlar. İlk maçta etkinliği tamamlayacağımız için sıkıntı değil. Rakip buluyor.
Bir hafta Japon etkinliği, bir hafta İspanya etkinliği, bir hafta Meksika etkinliği, bir hafta İngiltere, bir hafta Fransa. Sonra dön başa, sil baştan aynı. Hep aynı etkinliği dönüp dolaştırıyor, tekrardan veriyor Konami. Kabul ettik, rakip buldu. Onayladık da evet, kolektif güç olarak bizden düşük ama yakın arkadaşlar. Jogi Klinsmann'ı seçmiş. Alman bir hayran herhalde. Alman milli takımının efsane oyuncusu. Sonra teknik direktörlük de yaptı. Klinsmann. Ya bunlar nasıl formalar ya? Tamam, güzeldir. Bir oyun planı diyelim. Of, Ferran Torres ölmüşsün oğlum sen lan. Ne oldu öldün böyle? Tamam. Bir de rakibimize bakalım. Rakibimizde hiç öne çıkan futbolcu yok. Normal GP Cars. Çok değişik bir defans hattı var. Sağ bek niye ileride? Vardır bir bildiği. Maça git diyelim. Rakip sen de gir oğlum hadi. Rakibimiz maça girmiyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi bunları aldık ama bunun boyu 1.78, bunun boyu 1.77, bunun boyu 1.65, bu arkadaşın boyu 1.74. Şu arkadaşın boyu 1.73. Abi bu boylar nedir ya? Bunun boyu 1.76. Bu arkadaş 1.91. 1.85, 1.92. Çok güzel. 1.86, 1.84, 1.82, 1.76, 1.87. Gir maça abicim. Evet, maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen baskılı oynayalım. Erkenden gollerimizi bulalım. Rakibi maçtan çıkartalım.
The opening day of the competition accompanied by all the regular hope and expectation. The entrants start together on the same line. Everybody has nothing.
Maça rakibimiz başlıyor. Hadi oğlum aslanlarım benim, kaplanlarım. Vurduğunuz gol olsun.
Expectancy in everybody's step.
Rakibimiz paslı başladı. Evet, alırız o topu. Devam ki.
That it lives up to billing.
Harikasın be.
80,000 plus crowd really making a
Dakikayı 3, gol 1 arkadaşlar. Kim attı? İsmini yaz bakayım oğlum. Kimsin sen? David Valdes diye okudum. Artık Valdes diyelim. Valdes attı arkadaşlar. Erkenden golü bulduk.
Club America.
Aslanım benim. Bunlar var ya, bunlar Meksika, Japonya fark etmez. Benim oyuncularım affetmez arkadaşlar. Harikasın. Harikasın. Yanlış oldu ya. Yerdeyken pas mı verilir be kardeşim?
Defenders on the back foot.
Alır be. Harikasın.
Great ball and he's in here.
Yapma be Valdes. Açmasan ayağından ikiye atmıştın.
Is not interested.
Rakip dalga geçiyor ama kendisiyle dalga geçsin. Aslanım benim Unai Bilbao.
To bicep and he wins out.
Bu da yeni çıktı arkadaşlar.
And that is as far as they're going to go. And the
Oğlum o top geçirilir mi lan?
And that's gone loose.
Pas geçmedi.
Pass. Played through for the wide man.
Orta açtırtma. Bu hiçbir şey yapamaz bu Şakir.
A little technical tweak should help the quality.
Oğlum çok kötü bir pas ya.
Defence.
1-1 oldu. İyi çekti. Sevin bakalım, sevin.
Well, going behind
Biz ikiye atsaydık hiçbir şey yapamayacaktın.
hit back, and they merit nothing less. That is just remarkable.
Meza attı, 1-1 oldu arkadaşlar. Hadi oğlum Valdes.
May be unpredictable, but the predictable part was the technique. It screamed goal all the way. Monterrey And we're all square.
Geçmez.
Well, there's resilience As a side, they never lost focus despite the setback.
Devam ki hiçbir şey yok.
And this is goes for the header.
Al sana 2 oldu.
There's a goal!
Koçum benim. Hey Martin mi attı? Kim attı? Rodriguez attı arkadaşlar. 16 dakika 3 gol sığdı.
Spectacular header. He really flung himself at that.
Daha gol yemeyelim. Hemen 3'ü 4'ü 5'i atalım. Rakip çıksın maçtan. Bir de defansa çekmiş takımını ya. Ya oğlum geridesin lan. Sana gol lazım, gol. Karı gibi defans yaparak mı gol atacaksın? Erkek adam cesur oynar.
Sharp little ball here. Shot a goal!
Al sana Hey Martin de attı. 4 forvetimizin 3'ü gol atıyor arkadaşlar.
Incredible spell.
Baba burada. Kollarını da gösterdi. Aslanım benim. 18 dakikada 3 gol arkadaşlar. Her 6 dakikaya bir gol. Çık maçtan. Çık maçtan. Erkenden bitsin maç. Koçum benim ya.
Convertido en el minuto 17, número 21.
Bay bay. İlk maçımızda etkinliği tamamlıyoruz. 50 My Club parasını alıyoruz arkadaşlar. O kadar kolay oldu ki bizim için. Bir sonraki maç videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.